Neredeydi bu? Order Food değil.
<laughs> O say o, o da o, o sayfada değil Evren.
Order Food açmışsın. Food. Yemek. Çünkü yemek şirketiyle ilgili bir haber bulacağım ben.
Onu sen kapa şimdi.
Kapattım.
Şeyi de kapa.
Neyse ki gözükmüyor.
Gözükmüyor değil mi?
Ya, giymişsin Kanada formanı.
Bunu Kanada'da kışın giymezsen vatandaşlığını elinden geri alıyorlar. Ve çok geyik yapmayacağım bak burada. Tamamen net söylüyorum. Bazen bir restorana gidiyorsun ve beş kişi de aynı şeyi görebiliyorsun. Ve kimse de bu ne ya demiyor.
Böyle takımdaş gibi oturuyorsunuz.
Aynen. Çünkü bunu herkes bilir. Yani bu, bu giyilir. Kışın bu giyilir.
Ben buna karşıyım. Mesela Alberta'da yaşamıyorsan veya bir katıcın yoksa, bir yerde odun kesmiyorsan oduncu gömleği giymemen lazım.
Fiziksel olarak odun kesmiyorum ama çok fazla odunla uğraşıyorum bu Evren bazen.
Hmm, oh, hmm, nerede burada gözlük takayım mı? Thug Life, tough, Thug Life miydi?
Tough, thug life, thug life, tough, tough life, half life.
Tough Life, Tough Life. Kanada Geyiklerinin bu bölümünde uzun zamandır yapmadığımız, ara verdiğimiz bir seriye geri döndük.
Bir seriye geri dönüyoruz.
Niye?
Kimin sayesinde? Stajyerimiz Berkay sayesinde. Berkay dedi ki abi siz çok güzel haberler videosu yapıyordunuz. Haberleri derliyordunuz ve kendi yorumunuzu da katıyordunuz. Benim de çok hoşuma gidiyordu. Uzun zamandır yapmıyorsunuz. Niye yapmıyorsunuz dedi. Dedik ki yapalım. Niye yapmıyoruz?
Haberimiz yoktu. <laughs> Lan diyormuş.
Niye? <laughs> Niye yapmayalım?
<laughs> Çift anlamlı falan.
Yapalım dedik. Bugün yine Kanada'daki haberlerden konuşacağız.
O zaman Kasım ayında neler olmuş? Bir bakalım mı?
Haydi bakalım.
Kriz var Eray.
Ne yazık ki.
Kriz var. Yani geldik burayı da bozduk. <laughs> Kuzey Amerika'yı toptan bozduk biraz.
Bur- Burayı değil abi. Bence dünyanın bütün her yerinde bir kriz var ya şu an.
Her yer bozuldu mu diyorsun?
Yani Avrupa'ya bakıyorsun savaş var. Doğalgaz krizi, bilmem ne krizi geliyor oraya da yavaş yavaş. Kuzey Amerika'ya bakıyorsun burada enflasyon hiç bu kadar olmaz normalde. Burada böyle bir artış var. Türkiye'ye bakıyorsun.
Böyle bir şey. O zaman haberi geçiyorum. DoorDash var. DoorDash nedir? Türkiye'dekiler bilmeyebilir. Uber Eats gibi evlerinize siparişle işte kuryelerin yemek getirdiği bir sistem.
Evet. Yemek sepetinin aynısının laciverti.
Laciverti.
Evet.
Ama burada tabii senin benim gibi insanlar gidip DoorDash için çalışabiliyorlar. DoorDash bir açıklama yaptı ve yüzde altılık bir işçi çıkartacağını, yirmi bin çalışanı var dünyada, bin iki yüz elli kişiyi işten çıkaracağını açıkladı. C E O'su demiş ki ya biz demiş pandemi zamanı çok fazla büyüdük.
Hızlı, hızlı büyüdük.
Ben bunu hesap edemedim çünkü insanlar durmadan evden sipariş veriyordu. Biz de aldık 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 insanı. Ama şimdiki durumda ne yapacağız?
Evet.
Yok ekonomi.
Krizden dolayı, enflasyondan dolayı da insanlar daha az sipariş vermeye başladı. Bundan dolayı da talep azalınca da şirketin giderleri, özellikle çalışan giderleri hala aynı seviyede olduğu için de zarar görmemek için yavaş yavaş çalışanları çıkarmaya başladılar. Bu aslında ilk çıkarım değil. Tabii ki siz de zaten haberlerde, Türkiye'deki haberlerde de vardı bu. Facebook bir on bir bin kişi çıkarttı. Onun öncesinde Twitter zaten yarısını çıkarttı. Şimdi Amazon ve Google'da da işçi çıkarımları olacağına dair böyle haberler görüyoruz. Ne yazık ki bu bence dünyanın her yerinde büyük bir kriz olduğunu gösteriyor. Yavaş yavaş resesyona doğru gidiyoruz. Hatta bence resesyonun içindeyiz. Zaten geçtiğimiz aylarda da Kanada'da yani Ekonomi Bakanı da iki bin yirmi üçte resesyon olacak ve çok saçma bir açıklama yaptı. Çok gülmüştüm bu kısmına. İşte Disney Plus'larınızı çocuklarınızla konuşup bence artık iptal etmeniz gerekiyor diye çok saçma bir açıklama yaptı.
Hayır, Disney Plus'ın ne suçu var mesela?
Hayır Hayır yani.
<laughs> Niye özellikle o? Netflix'inizi kapatın falan gibi hani küçülmüş.
Hayır ya, Disney Plus dediği şey ayda on bir on iki dolar yani on bir on iki dolarlık kısıt kısma mı yapman gerekiyor? Yani hani Kanada'nın ekonomi bakanının da yaptığı açıklamayla bayağı bir dalga geçtiler bununla ilgili de.
Aynen işte ekmek almayın gibi bir şey <laughs> olmuş ya da bol bol ekmek yiyin. <laughs> Diğer şeylerden almayın.
Gerçekten öyle.
Belki iyi bir şey söyleyebiliriz bununla alakalı. Geçmiş yıllardan gördüğümüz, tabii bu kriz nasıl geçecek bilmiyoruz ama hani Kuzey Amerika ülkeleri böyle krizlerden daha, biraz daha hızlı çıkıp toparlanma şansı çok oluyor. Yani bir ürünün fiyatı arttığında, enflasyon düştüğünde, faizler düştüğünde hemen o toparlanmaya giriyor ve fiyatlar inmeye başlıyor.
Hı hı.
Bakalım yine öyle olacak mı? Umarım olur.
Yani ben de öyle olacağını düşünüyorum. Belki bir bir buçuk iki yıl biraz zor geçecek ama sonrasında e, yavaş yavaş Kanada ve Amerika için konuşuyorum, biraz toparlayacaktır diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Umarım. Evet, İstatistik Kanada bir açıklama yaptı geçen günlerde. Nüfus sayımı gerçekleştirmişti İstatistik Kanada. Tabii kendi imkanlarıyla kapıya gelip artık sormuyorlar. Tabii tüm dünyada neredeyse olduğu gibi burada da böyle bir şey yok.
Hı hı.
Ve yaptığı açıklamada nüfus sayımında demiş ki göçmenlerin iki bin kırk bir yılına kadar nüfusun yüzde otuz dördünü oluşturma yolunda olduğunu söylemiş. Yeni nüfus sayımı verilerine göre Kanada halkının neredeyse dörtte biri göçmen ya da daima, daimi ikamet eden kişilerdi ya da öyleler. Bunlar şu anda ülke tarihindeki en büyük nüfus payını oluşturuyormuş. Yani Kanada gerçekten adının da verildiği gibi tam bir göçmen ülkesi olma yolunda gidiyor. Şöyle de birkaç istatistik vereyim. Göçmenler Kanada nüfusunun diğer herhangi bir G yedi ülkesinde olduğundan daha fazla büyük bir payını oluşturuyormuş. Yani diğer G yedi ülkeler, ülkelerinden de daha büyük bir payı Kanada almış bu konuda. Şöyle de ilginç bir istatistik var. iki bin on altı iki bin yirmi bir arasında bir nokta üç milyon yeni göçmen Kanada'ya kalıcı olarak yerleşmiş. Yani Kanada'daki tüm göçmenlerin neredeyse yüzde on altısı yakın zamanda ülkeye gelmiş.
Bununla ilgili de zaten bir haber yapmıştık kanada geyikleri nokta com'da. bir buçuk milyona yakın göçmen alacaklar üç yıl içerisinde diye. Aslında bunun sebeplerinden bir tanesi de bir önceki habere ben çok bağlıyorum. Çünkü ekonomiye biraz daha hız katmak için de göçmen demek, göç, her göçmen buraya geldiğinde tabii ki bir parayla geliyor, bir para getiriyor. Ne bileyim bazıları ev satın alıyor, bazıları ev diziyor, okula gidiyor, on beş bin dolar ona veriyor, yirmi bir bakıyorsun zaten gelir gelmez yirmi otuz bin dolar cebinden çıkmış ve her, her gelen göçmen de bu kadar para getirdiği için biraz bunun da payı var. Ekonomik recovery, yani geri dönüşümde hızlı bir şekilde kapmak için Kanada göçmenleri de daha fazla ve daha hızlı bir şekilde almaya başladı.
Bu göçmenlerin içinde hani böyle süper işler hazırda beklemiyor. Daha çok hizmet sektöründe çalışmalarını amaçlıyor Kanada ve bu açıkları bu şekilde kapatmaya çalışıyorlar. Yani böyle bir ilginç dengesizlik var. Direkt süper hani kendilerini iyi bir şekilde geçindirecek işler bulamayan göçmenler de zor durumda kalıyorlar Kanada'ya geldiklerinde.
Hı hı.
Hem paralarını harcıyorlar hem zor durumda kalıyorlar şimdi. Bir garip oldu. Ama Kanada bunu yine göçmen olarak çözmeye çalışıyor. Şu an değişik bir dengesizlik durumu var.
Evet.
Bu da zamanla düzelir diye umut ediyoruz herhalde.
Ama bu zam-, bu zamana kadar hep işlemiş bir sistem. O yüzden bundan sonra da bence işleyeceğine ben inanıyorum.
Hadi bakalım, inançlı bir insansın.
Şimdi Kanada'nın Alberta eyaletine gidiyoruz Eray.
Çok severim Alberta'yı.
Evet ama konu güzel değil. Alberta eyaletinde bir trafik kazasından bahsedeceğiz. Bu da Kanada'da manşetlere çıkan haberlerden bir tanesi. Şimdi bir trafik kazası gerçekleştiriyor. Bir genç kızı kurtarmaya gidiyor bir ambulans görevlisi. Arabadaki genç kızı çıkarıyor. İlk müdahaleyi ambulansta yapıyor ve hastaneye gönderiyor. Ama kızın tabii suratı tanınmaz durumda kazadan dolayı. Ve sonra evine dönüyor bu kadıncağız Jamie. Jamie Erickson ismi bu hanımefendinin ve evine gidiyor. Akşam kapısı çalıyor. Diyorlar ki kızınız trafik kazasında yaralandı hastanede. Meğersem bu ambulans görevlisi kendi kızını kurtarmış, kendi kızına müdahale yapmış ve hastaneye göndermiş. Kadın hayatımdaki en büyük korkulardan biri gerçekleşti diye haberlere çıkmıştı geçtiğimiz günlerde.
Evet ya, böyle şey gözyaşları içinde anlatıyordu ya. Ben de haberlerde izlerken bayağı etkilenmiştim yani. Hani düşünsene kendi canından birisini gördüğünde tabii ki o sırada bazen profesyonelliği de kaybedebilirsin yani. Hani çok rahat, ne bileyim yani bütün duygularını orada.
Ama tanımamış belki de.
Evet evet ya biliyorum ben tanısa diye söyledim.
Hı hı.
Hani çok kötü ya. Aşırı kötü bir şey yani.
Başıma gelsin istemezdim ama bizim iş dalında nasıl olabilir, o olmaz herhalde.
Olmaz. O zaman bir sonraki habere geçiyoruz.
Valla bu sefer güzel bir haberden bahsedeceğim. Bizi mutlu edebilecek bir haber. Yakın tarihte gerçekleşmeyecektir tabii, çok uzun sürecektir ama Kanada'da biliyorsun dünyanın en büyük ikinci ülkesindeyiz Eray ve ulaşım bayağı zorlu şehirler arasında. Mesafeler çok fazla ve otobüste, trende, işte araçla bile çok fazla vakit harcıyorsun yollarda.
Hı hı.
Fakat Transpod şirketi bir açıklama yaptı ve FluxJet isimli duyurusunu yaptı. Aynı Elon Musk'ın projesi gibi tüplü tren, yani o vakumlu trenle hızlı ulaşım. Edmonton Calgary arasına bu vakumlu hızlı treni yapacaklarmış ve saatte bin kilometre hıza ulaşacak diyor şirket.
Hı.
Uçaktan da ucuz yapacağız. Sözlü uçaktan ucuz olacak biletler diyor. Edmonton Calgary şu an arabayla üç saat kırk beş dakika diyor. Ve buna başlıyorlarmış iki bin yirmi üç itibariyle yapımına.
Ne zaman bitecek? Ben sana söyleyeyim. <laughs> Bu, bu kanal kapanır, biz yaşlanırız, emekli oluruz, o zaman biter. Kanada'da en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi gerçekten inşaatla ilgili bir şeye başladığınızda çok uzun sürüyor. Ve çok uzun sürüyor. Yani en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi dediğime de bakmayın aslına bakarsanız. Bir yandan da hak veriyorum çünkü bu kar kışta hızlı bir şekilde bir şeyi bitirmek de gerçekten çok zor. Bazen bir kar fırtınası geliyor, alıyor, götürüyor seni buralardan ve işin aynen başa dönüyorsun.
Başa dönüyorsun.
O yüzden biraz zor. Bu sebeplerden dolayı da çok gecikmeler oluyor. Çünkü buranın mesela çok ünlü bir yeri vardır. Eglinton Caddesi.
Ya.
Eglinton Caddesi ben Kanada'ya geldiğimden beri hala inşaat alanı gibi. Tabii ki düzenlemeler oldu, gelişmeler oldu ama o kadar yavaş ki yani Türkiye'de mesela bu olsa, kıyaslama yapmayalım diyoruz ama kıyaslama yapmaya başladım yani. Türkiye'de bu olsa o çoktan oraya paketlemişlerdi.
Pıtı pıtı yaparlar.
Ama işte yine dediğim gibi bazen bir kar fırtınası, soğuk, o bilmem ne bir şey oluyor.
Tabii ki ne kadar hızlı yapabilirsin.
Ama şimdi Türkiye'de hep aynı inşaat şirketleri ihaleleri aldığı için onlar işlerini çok hızlı bir şekilde hallediyorlar. Çünkü artık öğrenmişler <laughs> hızlı bir şekilde yapmayı. Burada farklı şirketler bazen farklı ihaleler alabiliyor. O yüzden de uzun <laughs> sürüyor olabilir. Ama dediğin gibi bence de çok uzun sürecektir. Biz bu tüplü trene binebilir miyiz? Bin kilometreyi görebilir miyiz? Ben de pek inanmıyorum. Şimdi ise ötenaziye karar vermiş bir abimizin, İran asıllı bir Kanadalı'nın hikayesinden ufak bahsetmek istiyorum.
Ben bu haberi ilk duyduğumda bu arada Kanada'da ötenazinin legal olduğunu, yasal olduğunu bilmiyordum ve çok şaşırdım. Ve bu haber sayesinde aslında ötenazinin Kanada'da legal olduğunu öğrendim.
Evet, ben de haberi okuduktan sonra hemen araştırdım. iki bin on altı yılında ötenazi Kanada'da serbest olmuş. Tabii ki çok net kuralları var. Hani çok ağır hastalıklar.
Hı hı.
Ve şimdi iki bin yirmi üçe doğru da devamı vardı açıklamaların. Bu şeyi arttırıyorlarmış. Ötenazinin işte akıl sağlığı bilmem ne, bu işte aynı zamanda akıl sağlığı olup kanser hastası olan, acılar çeken kişilere de bu genişletmeyi sağlayacaklar, hakkı tanıyacaklar.
Hı hı.
İsteyen insanlar buna başvurabileceklermiş.
Evet. Çok merak ediyorum. Siz ötenazi ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Çünkü çok şey bir konu, çok böyle kırılgan bir konu. İnsanlar bazen dini sebeplerden dolayı da buna karşı gelebiliyor. Ama bazen çok yakınını ve acı çeken bir insanı gördüğünde buna hak veren insanlar da oluyor. O yüzden ben de çok merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben yapabilirmişim gibi geliyor.
Ya böyle çok acı çekiyorsan değil mi?
İstermişim gibi. E, acı çekiyorum, artık hiçbir şey yapamıyorum. Yatağa bağımlıyım ve başkalarını da kendime bağlamışım. Ya da başka bir yerde tedavi görüyorum.
Hı hı.
Başkalarına acayip muhtacım ve kalkma ihtimalim yok.
Evet.
Yani çok mantıksız gelmiyor gibi geldi bana artık ilerleyen yaşlarımda da.
Ya. Evet. Ya ben de yani eğer böyle çok acı çekiyorsam ve asla hiçbir şeyi tek başıma yapamıyorsam, başkalarının hayatını sürekli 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 böyle etkiliyorsam belki ben de düşünebilirdim yani.
Evet. Tabii bilemeyiz. Bunu şimdi söylemek kolay. elli dört yaşındaki İran asıllı Kanada vatandaşı Amir bundan birkaç yıl önce bir kaza geçiriyor ve bu kaza sonucunda birçok hastalığa yakalanıyor. Bunlardan bir tanesi de akciğer hastalığı ve sırt ağrıları var. İnanılmaz acılar çekiyor ve kaldığı bir yer var. Bu kaldığı yerde satılıyor. Devletten bir maaş alıyor. Bu acıları çektiği için tabii çalışamıyor doğal olarak ama devletten aldığı maaş ne kirasını ödemeye yatıyor ne hayatını idame ettirmeye yetiyor ve bundan dolayı da ötenazi kararı alıyor.
Çalışamıyor.
Bunun için başvuruyor ve bunu yerel bir haber sitesinde, kanalında bir röportajında anlatıyor. Bu da duyulunca bir hanımefendinin başlattığı GoFundMe'de başlattığı bir yardım kampanyasıyla kendisine altmış bin dolar yardım toplanıyor. Bu altmış bin doları öğrendikten sonra tabii kendisi mutlu oluyor ve bu ötenazi kararından vazgeçtiğini, artık bununla hayatını bir süre daha idame ettirebileceğini söylüyor.
Hı. altmış bin dolar bitince ne olacak? Ben onu da düşünüyorum. Çünkü her ne kadar bu çok güzel bir şey olsa da sonuç olarak altmış bin doların da bir sınırı var ve üç dört önceki haberimize bakarsak gerçekten şu an burada da her şey çok pahalı. Sonrasında ne olacak? Biraz aslında beyefendi için kaygılandım.
Evet ama şimdi altmış bin doları tabii böyle hızlıca harcarsa sıkıntı ama bu barınma evleri tarzı bir yerde kal- kalıyor büyük ihtimalle ya da öyle bir yerde kalmaya devam edecek.
E, yine normal hayatını, daha doğrusu normal hayat dediğimiz bu da hayat mı <laughs> diye de sorguluyorum şu an.
Evet.
Ama haberden yola çıkarak bu böyle bir hayat mı bu? Bu da bir ayrı bir konu şimdi. Ben de ikilemde kaldım. Ne diyeyim bilemedim. Ama bir yandan da bakınca bunun için harekete geçilmesi ve bir hanımefendinin çabasıyla altmış bin dolar toplanıp adamın hayatını bir şekilde değiştirmeleri de çok güzel.
Evet.
Kanada'da böyle şeylerin olması da hoşumuza gidiyor.
Hanımefendiye buradan alkışlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Eray, senin izlemeyi çok sevdiğin Netflix'te bir program var. Drag Queen'lerin yarıştığı.
Hmm.
Bayılıyorsun. Sevgili eşim Bahar'la beraber bu programı izledim. Ben de ilk kez hayatımda seninle birlikte izledim.
Bahar'la birlikte çok seviyorum. O yüzden. Bayağı eğlenceli.
<laughs>
Aşırı eğlenceli ya. Bence gerçekten çok iyi.
Şimdi burada bir yarışma varmış. RuPaul tarafından yapılan, yapımcılığını üst.
RuPaul tanımıyor musun?
Tanımıyorum ben RuPaul'u.
Nasıl tanımıyorsun RuPaul'u?
Tanımıyorum abi. O da mı drag?
RuPaul tanım... Evet.
Drag Queen mi o da?
Evet. Drag Queen'lerin queen'i ya.
Ya, yarışmayı sunuyordu. O orada jüride mi oturuyordu?
Evet.
Tamam, oradan tanıyorum canım.
Evet.
Abi.
Congratulations Evren.
Herkesi de tanıyamam. Herkesi bilemem ya.
Bilenler, bilenler aşağı yazsın.
Herkesi bilemem abi artık ben. Şimdi bu şovun yeni sezonu yayınlanıyor ve Kanada versus Dünya. Yani Kanada'daki yarışmacılar dünyadaki yarışmacılarla karşı karşıya gelecek drag queenler.
Hmm.
Ve bir konuğu var. Ve kim bu konuk?
Tabii ki Justin Trudeau. Abi Justin Trudeau'yu bak en başta seviyordum ama artık yeter. Yani artık gına gelmeye başladı. Bu artistlikler, bu şovlar, hani her masada varım hissiyatı. Biraz artık Justin Trudeau'nun bunu çok fazla fake ve oyun için, oy için ve artistlik için yaptığını düşünmeye başladım.
Şu an kendimi bir Türk politika programında hissetmiş biri olarak söylüyorum. Şey diyebilir miyiz? Justin Trudeau'nun suyu ısındı.
Evet. Justin Trudeau'yu sen savundun.
<laughs> ben, ben savunuyorum.
<laughs> RuPaul'u sen savundun. <laughs>
Aa, ve bir dünya lideri ilk kez bir drag queen şovuna konuk olarak katıldı. Bu da dünya basınında da yer aldı.
Evet.
Çoraplarıyla olduğu gibi Justin Trudeau.
A- aynen öyle. Justin Trudeau bu aralar yine çok popüler. Aslında her zaman olduğu gibi. Bir bunun da çok popüler oldu.
Bir de geçen Çin Devlet Başkanı G yirmi zirvesinde Justin Trudeau'yu azarladı, böyle ayaküstü fırçaladı.
Çünkü fırçaladı.
<laughs> Öyle de ünlü oldu.
Evet. Ne dedi? Çünkü biz seninle de birebir toplantı yaptık. Sonra ben her, her şeyi basından duydum. Bizim Çin'de böyle işlemez falan dedi. Justin Trudeau da teşekkür ederim. Çok anlıyorum. Sizi anlıyorum.
Anlıyorum.
Tabii ki ama işte Kanada is a free country. Kanada özgür bir ülkedir ve bilmem ne, çok açıklık ve işte bilmem ne. Ya Justin'cim birazcık azıcık şov yapma. Haddini <laughs> yok yani.
<laughs> Falan diyor. Kanada Geyikleri kanalından Justin Trudeau o adı şey çıkıyor.
<laughs>
Kardeşim ben daha vatandaşlığımı almadım. <laughs> Böyle ben bekliyorum.
Justin abi biz seni çok seviyoruz.
<laughs> Ben vatandaşlığı aldıktan sonra daha sert bir konuşabiliriz.
Yani <laughs>
Bir vatandaş olarak şey yapabilirim.
vatandaşlığının Justin Trudeau ile hiçbir alakası yok.
<laughs> Yok, biliyorum.
O yüzden zaten Kanada'yı çok seviyorum.
<laughs> Aynen.
Ama işin gerçekten bu kısmı. E, Trevor Noah benim en sevdiğim stand-up gösteri insanıdır. Stand-upçısıdır. Trevor Noah e, aslında İngiliz asıllı. Bu arada Dua Lipa'nın erkek arkadaşı. O magazin haberlerine girdik.
Vay, bayağı şey oldu.
Magazin haberlerine de girdik. Dua Lipa çok iyiler.
İyiler mi ilişkileri? Güzel gidiyor mu
<laughs> Trevor Noah'yı aşırı seviyorum çünkü politika ve eleştirel yönde stand-up yapan, hiç bel altı yapmayıp gerçekten seni çok zekice esprileriyle kahkaha attıran, güldüren çok tatlı bir adam. Aşırı seviyorum.
Hı hı.
Daily Show diye de bir şovu var. Aşırı seviyorum yani.
Tam anladık konunun <laughs> baştan.
Da- Adama aşırı.
Adamın bütün fanını döktü burada.
<laughs>
Para mı verdi sana da at.
Neyse o o bir tane bir şey Justin Trudeau ile ilgili bir şey yaptı. Bu arada Netflix şovu var. Toronto'da yaptığı şovu Netflix'e koymuşlar. E orada diyor ki Trudeau'ladım. Bir şeyi Trudeau'lamak kelimesini getiriyor.
Hmm. Trollemek gibi bir şey mi?
Yok değil. Hani bir şeyi çok fazla ve bir insanın gözüne soka soka yapın diye bunu hani Trudeau'ladım.
Hmm. Kelime üretmiş yani böyle.
A- aynen kendi kendine bir kelime üretiyor. İşte hani lezbiyenler için Trudeau'ladım.
Hı hı.
İşte gayler için Trudeau'ladım, Trudeau'ladım. Fakirlere yardım etmek için Trudeau'ladım falan gibi böyle bir şey üretmiş.
Adım gibi. Güzel olmuş. Bu kullanılabilir.
Yani aynen yani Trudeau'nun her şeyi çok fazla yapıp çok da fazla böyle insanların gözüne sokmasıyla ilgili bir esprisi var.
Zaten muhalefet liderlerinden bir tanesi Maxime Bernier de demiş ki Trudeau'nun bir ülkeyi yönetmektense drag yarışında bir jüri olmaya daha uygun olduğunu tweetlemiş, yazmış. Buradan da hemen ona şey yapmış muhalefetini.
Bayağı geyik döndü Twitter'da. Hatta bazıları da işte aralarındaki en iyi drag queen bence kesin Justin Trudeau'ydu <laughs> diye bayağı bir geyik yapmışlardı. Ey Trudeau!
Hey!
Drag queen'liği senden öğrenecek değiliz.
Hadi bakalım. Ve geldik spor haberlerine. Çok kısa sürecek spor haberleri. Dünya... <laughs>
Kanada milli takımı ne yazık ki Dünya Kupası'na elendi. Şaşırmadık ama üzüldük.
Evet. Yıllar sonra Dünya Kupası'na katılma hakkı elde etmişti ki, ki grubunda çok iyi oynadı ve birincilikle çıkıp Dünya Kupası'nı Dünya Kupası'na katıldı.
Hı hı.
Herkesin umudu vardı Kanada'da bir şey olacak diyorlardı. Hatta teknik direktör Hırvatistan milli takımına ayıplı sözler de söyledi. Sıradaki maçta biz Hırvatları bipleyeceğiz tarzında.
Cidden mi? Ben orayı kaçırmışım.
Evet, bipledi Hırvatistan dört bir Kanada'yı ve sonucunda o da yediğini yuttu. Şimdi Kanada milli takımı tıpış tıpış evine geri dönüyor. Gittiği gibi geliyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Dedik.
<laughs> Teşekkürler.
Spor haberleri de böylece kısa ve artık Dünya Kupası da bitse de kurtulsak ve lige geri <laughs> dönsek diye de umudumu buradan ben bir taraftar olarak dile getirmek istedim.
Böylelikle bir haberler serisinin daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ama videoyu kapatmadan önce de
Yapabileceğiniz bazı şeyler var. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aşağıda süper teşekkür var. Yorumlardan bize süper teşekkür atabilirsiniz. Katıla katılabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda katıla özelde canlı yayınlar ve bazı videolarda ortaya çıkmaya başlayacak.
başlayabilir.
Başlayabilir yani. Siz katılın, gelir o. Önemli olan katılmaktı dersiniz.
Katılma.
<laughs> Bu espriyi hep yapacağım.
Teşekkürler. Bunu koyma da insanlar katılsın.
Görüşme koyacağım bence. Katılın.
Katıla katıla katıla
Katıla geliyorum haline.
gibi meyhane değil.
Oh, hiç bilmiyorum.
Alacağın olsun aftermış da panışta altında geceleri vurdum manında yeniden.
Bitmişiz biz ya.